Herkese merhaba. Yeni bir video analizde karşınızdayım. Gündemi konuşuyoruz. Gündemi analiz etmeye devam ediyoruz. Tabii ki ağırlıklı olarak seçimi konuşuyoruz. Sandık yaklaştıkça daha çok konuşacağız. Tabii ki gündemde Muharrem İnce'nin adaylığı, Millet İttifakı'nın tartışmaları, liste savaşları, Cumhur İttifakı'nın genişlemesi, çok sayıda başlık var. Bütün bunların içerisinde Erdoğan'ın nasıl bir seçim kampanyası yürüteceğini de ele alacağız, anlatacağız. Ama bütün bunların içerisinde bir konu var. Yıllardır gündemimizde olan ve olmaya da devam edecek olan bir konu. ERDOĞAN'IN diploması meselesi. Son günlerde en hararetli konu, birkaç kez trend topik oldu. Cumhurbaşkanlığı, İletişim Başkanlığı açıklamalar yaptı, üniversite açıklama yaptı, tartışmalar alevlendi, eski YÖK Başkanı'nın açıklaması oldu, başka sorular da ortaya çıktı. Bu videoda size daha önce duymadığınız bir takım detaylar anlatacağım. Ve gerçekten sorunu çözmek için bir adres göstereceğim. Hani bu sorun nasıl çözülür? Evet, bu sorun şu şekilde çözülür. Detaylarını anlattıktan sonra siz de bu konuda artık kafanızda bir şeyler oluşmuş olacak. Ama her şekilde çok önemli bir dosya. Çünkü Erdoğan eğer gerçekten hukuk dışı bir şekilde Cumhurbaşkanı olmuşsa, iki bin on dördü kastediyorum, Cumhurbaşkanı olmuşsa attığı tüm imzalar geçersiz olacak. Ve bu sorun nasıl çözülür onu size aktarmaya çalışacağım. Tabii ortada çok büyük bir muamma var. Gerçekten Erdoğan'ın hayat hikayesinde çok şeyi detaylı biliyoruz. İlk öğretiminden maç yaptığı günlere, hatta sucuk firmasında çalıştığı günlere kadar her şeyi biliyoruz. Ama üniversite dönemini bilmiyoruz. Askerlik dönemini de biliyoruz. Zaten Erdoğan'ın diplomasının olduğunu iddia edenlerin en büyük argümanı da kardeşim adam yedek subay yapmış. Yedek subay yaptığına göre zaten dört yıllık bitirmiştir diyorlar. İşte orada da olay aslında tam olarak öyle değil. Onun da detaylarını videoda size parça parça belgeleriyle birlikte aktaracağım. Önce şunu söyleyeyim. Daha önceki videolarda anlatmaya çalıştım. Ee, iktidar cenahında bir sessizlik var. İşte muhalefet cenahı şöyle bir e, söylem içerisinde. E, Millet İttifakı işte Erdoğan en zorlandığı dönemlerden birini yaşıyor. Kampanya yapamıyor, sessiz kalıyor vesaire. Doğru değil. Daha önceki yayınlarda da anlatmaya çalıştım. Erdoğan bir seçim kazanma makinesi. Seçimi nasıl kazanacağı ile ilgili çok önemli tecrübesi var. Artı herhangi bir kural kaide takmıyor. Yapması gereken her türlü yolsuzluğu, her türlü gayri ahlaki uygulamaları rahatlıkla yapıyor. Erdoğan şu ana kadar neden onların beklediği gibi bir kampanya yürütmedi? Birincisi, henüz kampanya resmi olarak başlamış değil. İşte bugünlerde başlıyor. Listeler şekilleniyor ve arkasından Erdoğan'ın seçimi sandığa gitmeden kazanmak gibi bir stratejisi var. Bunu yıllardır yapıyor. Muharrem İnce'nin adaylığı için şu anda meşguldü. İşte A K P teşkilatlarından otobüslerle hacı amcaları, yaşlı teyzeleri Muharrem İnce için imza toplamaya götürdüler. Bunun gibi çok sayıda yoğun kampanyaları vardı. Bir taraftan da tabii listelerin belirlenmesi ve özellikle de kampanyanın şekillendirilmesi gibi yoğun mutfak faaliyetleri vardı. Dolayısıyla Erdoğan'ın sahaya inmemiş olması son derece normal. Daha ineceği tarih gelecek, acele etmeyin. Erdoğan seçime doğru mitingler de yapacak. Televizyon programları da yapacak. Hatta öyle bir hale gelecek ki bıkacaksınız. Çünkü Erdoğan'ın seçim stratejisi zaten yıllardır bildiğimiz bir strateji. Şimdi bu kampanyanın detayları az çok şekillendi. Burada bir bölüm var. Özellikle onun dikkatinizi çekmek istiyorum. Şöyle ki bu kampanyada yine biz şunu göreceğiz. İşte yerli ve milli vurgusu, işte TOGG yaptık. Hani efsane otomobil, altı yüz yıllık hayalimiz diyor. Yani altı yüz yıllık hayal, koskoca Osmanlı'nın hayali bir otomobil yapmakmış. Bunu da anlamak mümkün değil ama neyse, yani zaten otomobilin ilan edildiği tarih de ortada. Yani yazı ekibi fazla uçmuş diyelim, geçelim. Ee, başka örnekler de var ama Erdoğan şunu yapacak. İşte yerli uçağımızı yapıyoruz diyecekler ki bu uçak iki bin on altıdan bu yana göklerde, henüz indiğini görmedik. Erdoğan iddia ediyor. İşte yerli savaş uçağımızı yapıyoruz diyecekler. Bunun için işte geçtiğimiz günlerde bir e, gösteri çalıştırması yaptılar, motorun çalıştırmasını. Ama daha uçak e, çok uzun yıllar gerektiriyor uçağın uçabilmesi için ama önemli değil, Erdoğan şovunu yapacak. İşte e, Hürkuş'tan tutun e, Gökbey ki Erdoğan'ın yakın çalışma ekibindeki insanların projeleri bunlar. Artık A K P'liler için savunma sanayi en büyük para kaynağı. Artık inşaatlarla falan çok vakit kaybetmek istemiyorlar. Onları daha küçük taşeronlara havale ettiler. E, büyük projeler savunma sanayinde çünkü. Oradan büyük paralar alıyorlar. İşte dronlar da yapıyorlar. E, milli tank gibi, Altay tankı gibi ya da işte fırtına topları gibi söylemlerle bir kampanya yürütecekler. Bunu yoğun bir şekilde göreceğiz. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Ya birçok nokta gibi bu da aslında doğru değil. Neden? Çünkü ya Erdoğan işte geçtiğimiz günlerde depremden hemen birkaç gün önceydi. Deprem olunca gündem değişti. Fırtına topu ile ilgili bir törene katıldı. Arifiye'de tank palet fabrikasında bir tören vardı. Törende altı tane fırtına topu T S K'ya teslim edildi. Orada büyük bir şov yapıldı. İşte Erdoğan konuştu, Milli Savunma Bakanı konuştu. Çok şey söylediler ama aslında hikayeyi anlatmadılar. İşte o şov yapılacaktı, büyük bir şov vardı ama deprem oldu. Deprem olduğu için gündemden düştü. Ama önümüzdeki günlerde bunları göreceğiz. Fırtına topu, işte yerli ve milli, şöyleyi böyleyi. Ama ben size şunu söyleyeyim. Ya fırtına topunun üretilmesiyle Erdoğan rejiminin hiçbir ilgisi yok. Çünkü o projenin bütün detaylarını e, bilen herkes de ne demek istediğimi çok iyi biliyor. Şöyle ki bin dokuz yüz ellilerden itibaren Amerikalılar bize top hibe ediyorlar. Onlar demoda olduktan sonra bin dokuz yüz doksan beşte proje başlatılıyor. Fırtınanın başlama tarihi bin dokuz yüz doksan beş. iki binli yıllarda da tamamlanıyor. Yani daha fırtına tamamlandığında, proje hayata geçirildiğinde Erdoğan ve A K P ortada yok. Hani daha bir siyasi parti olarak ortada yoklar. Ve asıl hikaye iki binde Ateş Destek, ADOP iki bin diye e, yer alan bir projeyle e, geliştiriliyor ve güç grubu Almanya'dan sonra Güney Kore'den tedarik ediyorlar. Komuta kontrol yazılımları yerli. Aslında çok başarılı bir proje ve bu projenin aslında fikir bazında mimarı Eski Orgeneral Necip Torumtay. Kendisi topçuydu. Sonraki komuta heyeti de topçulardan geliyordu. İlginçtir. İsmail Hakkı Karadayı, Hüseyin Kıvrıkoğlu, onlar da bu projeyi çok yakından takip ettiler. Ve olay başarılı bir proje olarak hayata geçti. bin dokuz yüz doksan yedide otuz kilometre menzilli ilk versiyonu üretiliyor. iki bin yılında kırk kilometre menzilli versiyon üretiliyor. iki bin iki yılında da seri üretime geçiyor. Yani A K P daha kurulmadan Fırtına projesi aslında hedefine ulaşmış. Ve dolayısıyla işte hani biz fırtına topu yaptık, şöyle başarırız, böyle başarırız. Ya başkasının rantını yiyor şu an Erdoğan. Burada da mesela depremden birkaç gün önce yaptığı konuşmada hiç bunlardan bahsetmedi. Hadi bunu Erdoğan anlayabiliriz. Erdoğan e, orada siyasi bir rant peşinde koşuyor ama e, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar kürsüye çıktığında bunu anlatmasını beklerdi. En azından bu projeye emek veren insanlar anlatmadı. O aksine siyasete çabuk ısındı. E, Zatı devletlerin iradesiyle, zatı âlinin direktifleriyle diye bol bol söylüyor. Biliyorsunuz A K P'de şöyle bir gelenek var. Erdoğan'ın direktifleriyle, Erdoğan'ın talimatıyla, Erdoğan'ın görevlendirmesiyle, hani Erdoğan talimat vermese nefes almayacak arkadaşlar. Bu da onlardan bir tanesi. Ama şöyle söyleyeyim, hani bununla ilgili ayrı bir dosya yapacağım. Bunu detaylı bir şekilde size aktaracağım. Ama şöyle söyleyeyim, Erdoğan'ın şu an övünerek anlattığı projelerin hepsinin arkasında aslında K Y K'lılar ya da bir şekilde tasfiye edilmiş kadrolar var. Erdoğan onların rantını yiyor. Ama bu, bu videonun konusu bu değil ama önümüzdeki günlerde çok göreceğiniz için ben size şimdiden bir giriş yapmış olayım. Şimdi peki devam edelim. Şimdi diploma meselesi. Yıllardır gündemimizde olan bir konu. Çok tartıştık. iki bin on dörtten bu yana işte çok konuşuldu. Aslına bakılırsa iki bin on bire kadar gider bu diploma tartışması. Ee, çok konuşuldu. Bugünlerde niye gündem oldu? Yusuf Ziya Özcan, eski YÖK Başkanı, bir açıklama yaptı. Bir röportajda ifade etti ve olay patladı. Trend topik oldu. Çok konuşuldu. Hatta ilk defa İletişim Başkanlığı, Cumhurbaşkanlığı bu konuyla ilgili açıklamalar yaptı. Hürriyet Gazetesi'ne demeçler verdiler, belgeler yayınladılar. Ama tartışma daha da büyüdü. Çünkü soru işaretlerinin giderilmesini bırakın, soru işaretleri daha da arttı. Çünkü hem kayıt defterlerinde sorun var hem de Marmara Üniversitesi'nin açıklamasıyla Cumhurbaşkanlığı yaptığı açıklamadaki rakamlar birbirini tutmadı. Ve tartışma yeniden alevlendi, daha da büyüdü ve bitecek gibi de değil. Çünkü kesin olan bir şey var. Erdoğan diplomasının orijinali yok. Hani şunun altını çizerek söyleyebiliriz. Erdoğan'ın diploması yok. Bunu da hani bunu sadece biz söylemiyoruz. Erdoğan'ın yakın arkadaşları, yandaşları da söylüyor. İşte Yeni Şafak'ta yayınlanmış yazılarda bunlar var. Erdoğan'ın biyografisini yazan yakın arkadaşlarının kitaplarında bunlar var. Şimdi bütün detayları vereceğim ben size. Çok doyurucu, dop dolu bir video olacak. Ondan emin olabilirsiniz ama şuraya kadar geldiğimiz yerin altını bir çizeyim. Şimdi bakın, o kadar bilgi belge paylaştılar. Neden diplomanın aslı yok? Yok çünkü diploma yok. Ve en önemli soru bu. Yani kırk yıl öncenin belgelerini veriyorlar, üniversiteye açıklama yaptırıyorlar. Bir sürü detay veriyorlar ama diploma yok. Niye diplomayı yayınlamıyorsunuz?
Neden aslı görünmedi? Yani fotokopisini yayınlıyorsunuz, neden aslı yok? Ve en önemlisi şu, ya o kadar imkan var elinizin altında. MİT, asker, devletin bütün imkanları, üniversite arşivleri, her şey elinizde. Ama diplomanın orijinalini yayınlamıyorsunuz. Çünkü yok. Olmayan diplomayı yayınlayamazsınız. Peki orada ne var? Erdoğan yüksekokul okumuş mu? Evet, okumuş. Yedek subay askerlik yapmış mı? Evet, yapmış. Şimdi onların detaylarına geleceğim. Orada da acayip bit yenikleri var. Gerçekten hani bütün bu süreci çalışırken, bütün bu dosyaları okurken şunu fark ettim. Ya gerçekten burada inanılmaz bir e, numara e, çevirmişler ve hani şöyle söyleyeyim. E, Muharrem İnce bugünlerde çok popüler malum, hep söylüyoruz işte adam kazandı deyip çekilmişti ya. Vallahi adam Erdoğan için de söyleyeyim, diploma meselesinde yani adam e, diplomasını kabul ettirmiş ve orada inanılmaz bir tezgah çevrilmiş. Şimdi onu da size ben detaylarını anlatacağım. Şimdi yeni başlayanlar için özetleyerek devam edeyim. Şimdi kesin olan şu var. Erdoğan hayat hikayesinin her şeyini biliyoruz. Sayısız biyografiler yazıldı, kitaplar yazıldı. Kendisi sayısız röportaj verdi. yirmi bir yıldır gözümüzün önünde. Her hayatının her dönemini biliyoruz. İlk öğretimini, lisesini, askerlik dönemini, kantin çavuşluğunu, işte ne bileyim e, sucuk fabrikasında çalıştığı günleri, Y T D'de maç yaptığı günleri biliyoruz. Bu ara Eyüp Lisesi'nde de ilgili bir ciddi bir soru işareti var. O da işin başka bir boyutu. E, ama Erdoğan'ın üniversite dönemine dair ki yedi yıl, az buz bir zaman da değil, yedi yıl sürmüş Erdoğan'ın üniversite dönemi. yedi yıllık dönemine dair yedi tane arkadaşı yok. Hiçbirini bilmiyoruz. Bugüne kadar Erdoğan'ın üniversiteden arkadaşım diyen tek kişi çıktı. O da Oda T V'nin tartışmalı yazarı Rafael Sadi. O da Rafael Sadi de Erdoğan düşmanlığıyla bilinen, yıllarca Erdoğan aleyhine yazılar yazmış birisi. Hakan Fidan'ın belalısı, yıllarca bunları yapmış bir isim ve bugün onun lehine yazı yazan, daha doğrusu ona şahitlik eden tek kişi. O da İsrail'de yaşıyor. O da enteresan noktalardan birisi de şu, Rafael Sadi de okulu bitirmemiş. Yani beraber dört yıl aynı sırada okuduk diyor ama kendisi de mezun olmamış, o da okulu bitirmemiş. Onun da diploması yok. Yani bu da enteresan bir durum. Şimdi Erdoğan kendi web sitesinden bakarsak bin dokuz yüz altmış beşte Kasımpaşa Piyale'den, bin dokuz yüz yetmiş üçte İstanbul İmam Hatip Lisesi'nden mezun olmuş, farklı dersleri verip Eyüp Lisesi'nden diploma almış. Dediğim gibi burada da bir şaibeli bir durum söz konusu ama şu an oraya girmeyelim. Daha sonra üniversiteyi Marmara Üniversitesi İktisadi ve Ticari Bilimler Fakültesi'nde okumuş. bin dokuz yüz seksen birde mezun olmuş. Şimdi Erdoğan'ın kendi kişisel web sayfasında, Cumhurbaşkanlığı'nın web sayfasında, Başbakanlıkta bunlar var. Bu ara şunu da söyleyeyim. Erdoğan on dokuz yaşında Eyüp Lisesi'nden mezun oluyor. Farklı dersleri veriyor ama bin dokuz yüz yetmiş dörtte, yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte de Coşkun Et ve Sucuk firmasında sekiz yüz yetmiş altı doksan dokuz elli sicil numarasıyla işe başlıyor. Bu enteresan bir detay çünkü askerlik yaptığı dönemde de sigortalı olarak burada çalışıyor gözüküyor. Bu da tuhaf. Ya sigorta belgesi doğru değil ya askerlik belgesi doğru değil. Şimdi o dönemde Erdoğan'ın askerliğini dediğim gibi çok büyük bir soru işareti, hiçbir şey söylenmiyor, bilinmiyor ve orada çok büyük bir soru işaretiyle karşı karşıyayız. En temel sorudan başlayalım. Neden? Çünkü Erdoğan seksen bir mezunu ama Marmara Üniversitesi bin dokuz yüz seksen ikide kurulma, yirmi Temmuz bin dokuz yüz seksen iki, kırk bir sayılı kanun hükmünde kararnameyle. Şimdi burada tabii enteresan bir detay aktaracağım şimdi size. O da şu. bin dokuz yüz yetmiş bir askeri darbesinden sonra özel yüksekokullar kamulaştırılıyor.
Bunlardan bir tanesi de mesela İstanbul'da on beş tane özel yüksekokul varmış. Bunlardan bir tanesi İstanbul Tuna İktisadi ve Ticari Bilimler Yüksekokulu. Okulun sahibi de Yahya Tuna'ymış. Okul üç yıllık. Bu çok önemli. Bakın üç yıllık. Ancak devletleştirilince Aksaray İktisat ve Ticaret Yüksekokulu oluyor. Adı değişiyor. Daha sonra da İstanbul İktisadi ve Ticari İlimler Akademisi'ne bağlanıyor. Erdoğan iki bin dört yüz kırk üç numaralı öğrenci numarasıyla öğrenci olarak yetmiş üç yetmiş dört döneminde okula giriyor. Gerçi Marmara Üniversitesi'ne verilen diploma sekiz bin üç yüz kırk beş, orada da bir soru işareti var. Ama bin dokuz yüz yetmiş altıda Akademiler Arası Kurul kararıyla aslında gece eğitimine gidiyor. Erdoğan'ın aslında gece eğitimi e, derslerinin büyük kısmını gece eğitimine veriyor. Tabii bir de şöyle söyleyeyim. Erdoğan üniversiteyi yedi yılda bitiriyor. Oldukça uzun bir süre. Ve e, Erdoğan sonuç itibariyle Aksaray İktisat ve Ticaret Yüksekokulu'nda başladığı eğitimini Şubat bin dokuz yüz seksen birde İstanbul İktisadi ve Ticari İlimler Akademisi Ticari Bilimler Fakültesi'nde bitiriyor. Şimdi burada bir şüphe yok. Şimdi buradaki en kritik nokta şu. Erdoğan tartışılan diplomayı ne zaman almış? bin dokuz yüz doksan birde. bir on bir bin dokuz yüz doksan birde, yani belediye başkanı olmasından üç yıl önce. Şimdi elimizdeki net bilgilerden bakarsak ne diyoruz? bin dokuz yüz yetmiş dört tarihli ki burada bir şüphe yok. Üniversiteler arası seçme sınavından sonuç belgesi. Zaten bunu Fahrettin Altun yayınladı. Burada bir sıkıntı yok. Evet, Erdoğan bu sonucu almış. Aksaray İktisadi ve Ticari İlimler Fakültesi'ne kaydolmuş ve yedi yıl sonra bu okulu bitirmiş. Erdoğan da askerliğini daha sonra yedek subay yapıyor. Zaten Erdoğan'ın diploması ile ilgili Erdoğan'ın en büyük argümanı da şu: kardeşim ben yedek subay yaptım. Bütün yandaş medyanın, havuz medyasının söylemi de zaten o, ben yedek subay yaptım. Ama işte burada bir karışıklık var. Şöyle ki İstanbul İktisadi ve Ticari Bilimler Fakültesi o yıl üç yıl. Daha sonra dört yıla çıkartılıyor. Ve dört yıla çıkartılma tarihi Erdoğan'ın mezun olma tarihinden sonra. Yani aslında öz itibariyle şöyle söyleyeyim. Bütün hikaye şurada çıkıyor. Erdoğan üç yıllık okul bitirmiş ama bir şekilde bir çeşit kağıt oyunlarıyla, bir takım bürokratik numaralarla aslında dört yıllık fakülte mezunu diploması almış. Çünkü üniversiteye başvuruyor. Diyor ki benim diplomam, ben şurada mezun oldum. Özetleyerek söylüyorum, tarihlere çok girmeden, işte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan üç yıl önceki döneminden bahsediyorum. Burada şu var, e, diplomamı istiyorum diyor. Orada bir duplika yapılıyor ve duplikadan sonra işler zaten karmakarışık hale geliyor. Devam edelim. Şimdi o yıllarda yüksek okullar iki yıl, üç yıl şeklindeydi. Yani her yüksek okul dört yıl değildi. Şimdi Erdoğan'ın sunduğu belgelere bakarsak, uzmanlarının da söylemlerini de söyleyeyim. Birincisi, bu tespit edilemez mi? Edilebilir. Çünkü bunun çok örneği var. Türkiye'de çok sayıda askeri, özellikle askeriyle ilgili konularda sahte belge sunulmuştur ve bunların uzmanları, işte Albay Cemil Çelik var, sosyal medyadan takip edebilirsiniz. O da yıllarca bu dosyalara bakmış. Diyor ki bu çok kolay tespit edilir. Çünkü diplomanın kaydedildiği kayıt defteri ve ilgili sayfanın tamamı asıl belge olan odur diyor. Ama üniversite şey Cumhurbaşkanlığı yayınladığı belgenin aslı değil. E, çünkü tereddütler oluşturuyor. E, Kayıt sayfasının fotokopisi verilmiş diyor. Burada sayfa tam değil. Eğer defter orijinal defter ise diploma buraya sonradan kaydedilse, yani başka birinin üzeri kapatılarak kayıt yapıldıysa siyah beyaz fotokopide bunlar görülmez. Detaylara girmeyeyim. Yani diyor ki Cemil Çelik, e, Hakim Albay, bunun nasıl yapıldığı çok kolay anlaşılabilir diyor. Buna bakılabilir. Bakılması da gerekiyor. Şimdi bu konu ne zaman gündeme gelse Erdoğan herkesi mahkemeye veriyor. Bugüne kadar çok kişi mahkemeye verdi. Beni de onlarca kez mahkemeye verdi. Ama diploma deyince diploma ile ilgili pek kimseyi mahkemeye veremiyor. Yusuf Halaçoğlu dedi ki ya ben üç yıllık okul mezunu, dört yıllık okul değil, dört yıl okulmadığı için buradan çıkamaz şeklinde açıklamalar yaptı. Onu mahkemeye vermedi. Liberal Parti'nin Cem Toker hatta mizah yaptı, espri yaptı iki bin on beşte. Dedi ki ya Erdoğan'la enteresan bir üniversite anısına sahip olan arkadaş, anısını anlatıp ve kanıtlayacak arkadaşa ödül vereceğiz. Yarışma yaptı ya bir mizahi bir noktada. Bir tane kişi çıkmadı. Benim üniversitede Erdoğan'la şöyle bir anım var diyen. Yıllar sonra Rafael Sade çıktı. O da tartışmalı. Ve burada çok ciddi bir konu. Sonra dedik işte faiz sebep enflasyon sonuçtur diye hangi hoca öğretti diye sorduk diyor. Bunu çok çağrı yaptık. Yine kimse çıkmadı diyor. Bu da enteresan noktalardan bir tanesi. Metin Külünk de biliyorsunuz Erdoğan rejiminin önemli aktörlerinden birisi, özellikle illegal işlerde. O diyor ki mesela kardeşim peygamberin diploması mı vardı? Bu da çok enteresan noktalardan bir tanesi. Şimdi çok detaya boğmak istemiyorum ama yine de uzadı. Şimdi burada gelecek nokta şu. Bu sorun nasıl çözülür? Ben şimdi size bu sorun nasıl çözüleceğini ve kimin eliyle çözülebileceğini çok basit anlatacağım. Yani Bilal bile anlayacak bunu. Şimdi mesele işin nasıl çözüleceği noktası askerlik kayıtları. Çünkü üniversite kayıtlarında şimdi elimizde net bilgi şu. Erdoğan'ın elinde kendi diploması yok. Erdoğan'ın elinde diploma yok. Ve üniversitede bugüne kadar diplomayı gösteremedi. Kayıt defterini gösterdi, üniversite sınav giriş defterini, belgesini gösterdi, başka şeyler gösterdi ama diploma yok. Ya kırk yıldır her şeyi çıkartıyorsunuz ama diplomayı çıkartamıyorsunuz. Bu durumda o tartışmalı durum devam edecektir. Şimdi askerlik belgelerinden bakacağız. Erdoğan askerliğini yedek subay yapmış. Şimdi askerliğe katıldığı tarihe bakıyoruz. otuz bir Mart bin dokuz yüz seksen iki. Acemilik eğitimini Tuzla Piyade Okulu'nda yapmış. Geri kalan kısmı Hasdal'daki askeri birlikte yirmi üçüncü Motorlu Piyade Tümeni'nde tamamlamış. Şimdi burada şöyle bir detay daha var. Bir de o da şüpheli. Bence Milli Savunma Bakanı onu da açıklamalı. Çünkü normal şartlarda askerliğini yapanlar bilirler. Doğum yerinizde asker, evli çıkamazsınız. Orada askerlik yapamazsınız. Erdoğan İstanbul doğumlu olmasına rağmen ilginçtir, İstanbul'da askerlik yapıyor. Bu da bu kadar şeyin arasında ne önemi var demeyin. Bence önemli. Şimdi müracaat sistemde şöyle çalışıyor. Askerlik alımlarında normal yoklama yapılıyor. Eğer yedek öğrenciyseniz tecil yapıyorsunuz. Mezun olduktan sonra da diplomanızı veya geçici asker, çıkış belgenizle birlikte askerlik şubesine başvuruyorsunuz. Askerlik şubesi ben de yaptım. Herkes gibi. Yani ben de yedek subay yaptım. Ben diplomamı götürmüştüm. Diplomamı onaylamışlardı. Bu işlemi yaparken e, dosya açılıyor. Eskiden kütük defteri adıyla ve mavi dolma kalemle yazılıyordu bu.
Ee, kütük defteri hiçbir zaman imha edilmez. Hani devlette şöyle bir kural vardır. Belli bir süre geçtikten sonra bir takım evraklar imha edilir. Kıyıma gönderilir. Ee, öyle bir şey de yok. Çünkü bu kütük defteri hiçbir zaman imha edilmiyor. Ve okul, mezuniyet, her türlü belge var. Hatta bu belgeler o kadar eskiye gidiyor ki bin sekiz yüzlerden bile belgeler var. Onun yerini de söyleyeceğim şimdi nerede olduğunu. Şimdi burada çok kritik bir nokta var. O da şu. on iki Kasım bin dokuz yüz seksende yedek subaylık kanunu değişiyor. Bu çok önemli bir tarih. on iki Kasım bin dokuz yüz seksen. Bu tarihten itibaren yedek subay olabilmek için dört yıllık okul bitirme şartı getiriliyor. Öncesinde yedek subaylar dört yıllık okul bitirmeden de olabiliyordu. Erdoğan İstanbul Ticari İlimler Akademisi mezunu. Erdoğan okuduğu okul üç yıllık okullardan ve bütün mesele de zaten burada. Yani Erdoğan üç yıllık okuldan mezun olmasına rağmen nasıl yaptı, nasıl becerdi bir şekilde o hala büyük bir muamma. dört yıllık bir fakülteden mezun olmuş gibi evrak düzenletiyor. Ve bütün hikaye zaten buradan çıkıyor. Aslında bütün hikayenin de özü hikayesi bu. Şimdi bu okul bin dokuz yüz seksen üçte Marmara Üniversitesi'ne bağlanıyor ve bu tarihten sonra kaybolan, çalınan, hasar gören mezuniyet belgelerini, yani ya da diploma yerine geçen e, duplikatları da Marmara Üniversitesi veriyor. Ancak Marmara Üniversitesi mezunu olarak görünemiyorsunuz. Şimdi askerliğe girdiği tarihe geri dönelim. otuz bir Mart bin dokuz yüz seksen iki. dört yıllık okul statüsünü Erdoğan'ın bitirdiği söylenen okul bin dokuz yüz seksen üçte almış. bin dokuz yüz seksen ikide askere gitmiş Erdoğan. üç yıllık öğrenim gördüğü diplomasıyla nasıl yedek subay yaptı sorusunu sormak gerekiyor. Burada Milli Savunma Bakanlığı'nın açıklama yapması gerekiyor. Bu nasıl oldu? Nasıl yedek subay yaptı? Çünkü yedek subaylık yasası da bin dokuz yüz seksende geçmiş. Şimdi önce şey seksen ikide geçmiş pardon. Bir yıl öncesinde. Peki şimdi nasıl oldu? Burada bakılması gereken nokta şurası. Ankara'da Milli Savunma Bakanlığı Arşiv Müdürlüğü var. Ankara'yı bilenler bilir. Lodumlu diye bir semt var. Garip bir isim, Lodumlu. Eskişehir yolu üzerinde yanlış hatırlamıyorsam. Orada Milli Savunma Bakanlığı Arşiv Müdürlüğü var. Burada bin sekiz yüz altmış dört yılına kadar olan tüm arşivler var ve imha edilmiyor. Bakın bin sekiz yüz altmış dört, hani Erdoğan'ın kırk yıl önceki askerliğinden bahsetmiyoruz. Ayrıca Tuzla Piyade Okulu ve yirmi üçüncü Motorlu Piyade Tümeni arşivleri de var. Milli Savunma Bakanı oradan künye defterlerini çıkartarak oraya verilen belgelerle şu anda piyasada dolaşan belgeleri çok rahatlıkla karşılaştırıp bu tartışmayı bitirebilir. Yani burada kritik nokta Hulusi Akar. Hulusi Akar bu noktayla birlikte kamuoyuna paylaşması gerektiği önemli bir noktanın üzerinde duruyor. Yani Hulusi Akar önemli bir e, sorumluluk altında şu anda. Bu tartışmayı bitirebilecek bir isim. Tabii nasıl oluyor da üç yıllık bitirdiği halde dört yıllık bitirmiş gibi yedek subay olarak askerlik yapıyor sorusuna da Milli Savunma Bakanı'nın cevap vermesi gerekiyor. Bu da çok önemli bir nokta. Askerlikle ilgili e, Şeyde başka sorular da var. Nedir? Mesela işte bunu Ergun Poyraz da şaibeli bir isim olmasına rağmen belgelerini ben de başka kaynaklardan ulaştım. Yani askerlik yaptığı dönemde sucuk firmasında sigortalı gözüküyor. Nasıl yani diyorsunuz? Şimdi askerlik ya da sucuk firması. Birisi yanlış yani. Birisi doğru değil. Hani hangisinin ne olduğunu tahmin edebilirsiniz gerçi. Bütün bunların hepsi özetle söyleyeyim kafanızı karıştırmış olabilir. Rakamlar, tarihler vesaire falan filan. Şimdi hiç bunlar olmasaydı, yani şimdi geleceğim nokta olmasaydı bir şekilde acaba derdik. Ama şimdi size bir, bir şey daha hatırlatacağım. O da şu. iki bin on altıya gidelim. iki bin on altıda o zaman mecliste bir anayasa paketi vardı. O anayasa paketine A K P ve M H P'nin ortak hazırlanan teklifte bir madde kondu. Ve Cumhurbaşkanı olmak için, Cumhurbaşkanı adayı olabilmek için dört yıllık diploma şartı kaldırıldı. iki bin on altı Aralık ayı. Ve onun yerine, daha doğrusu teklifin tarihi Aralık iki bin on altı, yüksek öğrenim yapmış olma maddesi getirildi. Yani iki yıllık mezun olanlar da, eskiden olduğu gibi üç yıllık mezun olanlar da Cumhurbaşkanı olabilir diye bir madde kondu. Ve bu madde geçti. Ve Nisan ayındaydı yanlış hatırlamıyorsam tarihinde bakayım. Evet. Hatta o tartışma çok derin bir tartışmaydı. Çünkü o konu gündeme geldiğinde herkes, diğer gündemler, o ara çok yoğun gündemler vardı. Başka gündemler tartışırken terör gündemleri vesaire. Bu düzenleme gözden kaçtı. Birçok kişi fark etmedi bile. Hatta Erdoğan bu işten rahatsız olmuştu. Hatırlayın iki bin on altı Haziran ayında Erdoğan Marmara Üniversitesi rektörüne çağrı yaptı. Arşivden çıkartın şunu, ne yapacaksanız yapın falan demişti. İşte yedi sene geçti. Daha yeni çıkarttı Marmara Üniversitesi. Onda da diploma yok. Bir takım kayıtlar var ama o da yok. Şimdi asıl geri gelelim şu. Şimdi acaba A K P M H P e, ittifakı neden böyle bir düzenlemeye ihtiyaç hissetti iki bin on dokuz seçimleri öncesinde? Neden böyle bir düzenleme yaptılar? Sizce çok eminlerse Erdoğan'ın dört yıllık diploması olduğuna böyle bir düzenlemeye niye ihtiyaç hissettiler? Bakın her şeyi bir kenara koyun. iki bin on altı Aralık ayında yapılan bu teklifle, yani Cumhurbaşkanı olmak için dört yıllık okul mezuniyeti şartını kaldırıp sadece üniversite mezunu olmak, yüksek okul mezunu olmak gibi bir madde getirmeleri, yüksek öğrenim görmüş olmak maddesini getirmeleri bile aslında Erdoğan'ın diplomasının dört yıllık değil üç yıllık olduğunu teyit eden bir başka düzenleme. Ha, bu yasa geçtiği için Y S K dedi ki artık üniversite mezunlarına onaylı diploma sormayacağız. Bu da bir başka düzenleme. Yani Anayasa Mahkemesi, şey, anayasada değişiklik yaptılar. dört yıllık şartı kaldırdılar. iki bin on sekiz Mayıs'a geldik. Orada da dedi ki Y S K onaylı diploma şartını kaldırıyorum. Yani bu seçimde aslında şu an itibariyle söyleyeyim, Oturup Erdoğan'ın diplomasını tartışmanın bir anlamı yok. Neden yok? Çünkü zaten iki bin on altıdaki yasa değişikliğiyle, şey anayasa değişikliğiyle bunu kaldırdılar. Yani Erdoğan'ın şu anda tartışılacak olan nokta Erdoğan'ın üçüncü aday olup olamayacağı. Diploma değil. Diploma faslı iki bin on dört seçimleri içindi. Peki iki bin on dört seçimlerinde neden bu konu gündeme getirilmedi? Şöyle özetle söyleyeyim. Ya o dönemde yani gerçek olan şu var. Muhalefet de biliyordu Erdoğan diplomasında sorun olduğunu. Birçok kişi bunun farkındaydı ama o dönem Erdoğan cemaatle mücadele ediyor. Erdoğan cemaati bitirsin, biz Erdoğan'ı bir şekilde göndeririz. Nasıl olsa Erdoğan'ı sandıkta götürürüz falan diye düşünen, cadı avını alkışlayan kişiler de aslında bu e, diploma meselesinin e, bir bakıma mesullerinden birisi. Çünkü Erdoğan o dönemde bugünkü gibi güçlü değildi. Birçok şeyi değiştiremeyebilirdi. Birçok şeyi istediği gibi değiştirecek güçte de değildi. Ama o dönem e, muhalefet, devletin belli güç odakları ya Erdoğan cemaati bitirsin biz sonra bakarız dediler ve diplomaya göz yumdular. İşte bugün geldiğimiz noktada da Erdoğan yine kanunsuz, hukuksuz bir şekilde yeniden adaylığını ilan etmiş oldu. Ama özetle söyleyeyim, bütün tartışma üç yıllık okuldan mezun olmasına rağmen dört yıllık mezunuymuş gibi diploma almasından kaynaklanıyor. Bu tartışmanın bu kadar uzaması ve Erdoğan'ın Atalan Üsküdar'ı geçti gibi e, illegal şekilde Cumhurbaşkanlıklarına oturmasında da muhalefetin çok büyük suçu var. Bunu da hatırlatmış olayım. Evet, yeni videolarla işlemeye, incelemeye, bu konuları irdelemeye devam edeceğiz. Diploma meselesi kolay kolay kapanacak bir mesele gibi durmuyor. Çünkü diploma ortada yok. Ve ısrarla da Marmara Üniversitesi kayıtlarındaki orijinal diplomayı çıkartmıyor. Bu sorunu bitirebilecek isim Hulusi Akar. Az önce adresleri gösterdim. Oradaki kayıtları çıkartıp bu tartışmayı bitirebilirler. Evet, yeni yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.